Adeta pusuya yatmış, farklı beklentilerin peşine düşmüş durumdalar. Bu çevreler kendi ikballerini sadece ve sadece AK Parti'nin zafiyetinde görecek kadar zavallılar. Düşünebiliyor musunuz? AK Parti sandıkta kaybetsin diye değil, AK Parti'nin içinde nifak oluşsun, AK Parti çatırdasın, bölünsün, zayıflasın diye dua ediyor. Bundan da medet umuyorlar. Kimse kusura bakmasın. Bu zavallılıktır, bu acınası bir durumdur. AK Parti hiçbir zaman bunların temennilerine fırsat tanımayacaktır. Bu hareket içindeki, bu dava ve bu parti içindeki hiçbir kardeşim inanıyorum ki pusuda bekleyen bu zavallılara ümit vermeyecektir. Bir taraftan yolsuzluk dosyasıyla ihraç edeceksin, ondan sonra da can kurtaran simidi gibi ona yapışacaksın. Böyle bir mantık olur mu? Olur. Bu muhalefet partisinin içinde bu var. Genlerinde var. Normaldir. Değerli kardeşlerim, biz çıkar birliği yapmış bir kadro değiliz. Biz dava ortaklığı, kader ortaklığı yapmış, birbirine kardeşçe kenetlenmiş bir kadroyuz. Bizzat şahsım olmak üzere bu teşkilat içindeki her kademedeki arkadaşım sadece millete hizmet için bu makamlara geldik. Millete hizmetkarlık ediyoruz ve millet bizi buralarda tuttuğu müddetçe de hizmet üretmeye devam edeceğiz. Her zaman söylüyorum, efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Eğer hiçbir siyasi partinin tüzüğünde üç dönem gibi bir karar alma cesareti yoksa, AK Parti üç dönem ardından bir dönem ara verme kararını alabilmişse, bunu yazılı kayda geçmişse, bu Türkiye siyasetinde değil, dünya siyasetinde bir ilktir. Olabilir. Yanlış anlamaların yanında yanlış anlaşılmalar olabilir. Fakat şunu özellikle bilmenizi istiyorum. O da şudur. Dava arkadaşlığının, kardeşlik hukukunun bir gereği olarak biz meselelerimizi aramızda konuşur ve çözüme kavuştururuz. on dört Ağustos iki bin birden bugüne kadar hep böyle yaptık. Her meseleyi mümkün olduğunca kendi aramızda konuştuk. Kardeşlik hukuku çerçevesinde kendi aramızda çözdük.
Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bundan sonra da aramızdaki meseleleri kendi aramızda konuşacak, kendi aramızda çözüm yoluna koyacağız, koyarız. Pusuda bekleyenlere asla fırsat tanımayacağız. Ellerini ovuşturanlara asla imkan vermeyeceğiz. Kendi ikbalini başkasının izmihlaline bağlayanların heveslerini hep kursaklarında bırakacağız. Her bir arkadaşımın, teşkilatımızın her kademesindeki kardeşimin böyle bir mesuliyetle hareket edeceğine, düşmanı sevindirmeyeceğine yürekten inanıyorum. Değerli milletvekili arkadaşlarım, yarın inşallah Azerbaycan Devlet Başkanı, değerli